Merhaba arkadaşlar. Px polinomu x eksi a ve x eksi b ile tam bölünebilmektedir. Bu soruyu çarpanlara ayırmayla çözebiliriz. X kare eksi a eksi 2 çarpı x artı b ifadesi x eksi a çarpı x eksi b'nin çarpımına eşittir. Çünkü baş katsayısını soruda kaç olarak vermiş arkadaşlar? 1 olarak vermiş. O halde b sayısı eksi b ve eksi a'nın çarpımı olarak ayrılabilir. B eşittir eksi b çarpı eksi a dediğimizde b eşittir a çarpı b. Arkadaşlar sıfırdan farklı olduğunu verdiğine göre b'leri sadeleştirebilirim. A'nın değeri 1'e eşit olur. Eksi a ile eksi b'nin toplamı x'in katsayısı olacağına göre eksi a eksi b eşittir. Öndeki eksiyi dağıtırsam eksi a artı 2. A'lar götürürse eksi b eşittir 2, yani b eşittir eksi 2 cevabını bulacağız. A ile b'nin çarpımını sormuştu. 1 çarpı eksi 2, o da eksi 2'ye yani A seçeneğine eşittir. Başarılar dilerim.